Merhabalar dostlar. Bu videomuzun konusu daha önce çok detaylı bir şekilde yapmış olduğum bir video. Yani yivlerin ve setlerin yivli tüfek mermisinin menzilinin uzamasına etkisi nedir? Mühimmatın gücünü gerçekten arttırabilmekte midir? Yakın bir zamandan bu yana piyasaya yerli malı yivli bolt av tüfeklerinin çıkacağını umut ediyoruz. Artık bayağı da bir adım atıldı ki firmalar artık üretime girdi. Stoklarını hazırlıyorlar. Üretilenler makine kimyaya gönderiliyor. Makine kimyada çeşitli incelemeleri yapılıyor. Ona göre satışa hazırlanıyor derken bu aşamada birkaç soru geldi. Der ki Yüksel abi bu videoda diyorsun ki yivler ve setler mermi çekirdeğinin gücünü arttıramaz. Kusursuz denge sağlar. Mermi çekirdeğinin gücünü arttırmanın yolu mühimmatın enerjisini arttırmaktır. Yani barudu yükselteceksin. Peki bunu nasıl yaparız? Şimdi bakınız, o videoda şöyle bir şey var. Maddenin doğası gereği mühimmatın gücünü yükseltmenin tek yolunun uyguladığınız enerjiyi yükseltmek olduğunu, bunu da barut miktarını değiştirmek, yani yükseltmek veya cinsiyle oynayıp daha kuvvetli patlayan barutlar kullanmaktır diyoruz. Neden? Çünkü maddenin doğası gereği var olmayan bir gücü kullanamazsınız. Gücü kullanabilmek için gereken enerjiyi tüketmek zorundasınız. Enerjiyi tüketip gücü üretirsiniz. Şimdi o videonun devamında aynen başka şeyler deniyor. Mesela yivlerin setlerin arasında mermi çekirdeği dönüp giderken aslında bir miktar zorlanır. Zaten yivli tüfek üreticileri namlularına yiv set çekerken o tüfeğin tüketeceği güç paketi, yani mühimmat neyse, yani 1308'dir, 30.06'dır, 7 mm Remington Magnum'dur, her neyse hangi çapta bir mühimmat için yapıyorlarsa yivleri setleri de ona göre seçerler. Daha doğrusu çekerler. Şimdi o tüfeklere mühimmat üreten üreticiler de dostlarım o namlulara uygun azami güç paketleriyle üretirler. Onun altına güç paketi düşebilir daha hafif av gruplarına göre. Ama üzerine çıkartmazlar, yoksa namlu patlar. Bakınız, mermi çekirdeği yivlerin setlerin arasından dönerek çıkar. Düz namludan kayarak gitmez.
Ve o mermi çekirdeğini eğer yivlerin setlerin arasından azaminin üzerinde bir çıkış hızıyla çıkmaya zorlarsanız, yani gücü o ölçüde arttırırsanız enerjiyi, yani patlama şiddetini, mermi çekirdeği yivlerin setlerinin arasından dönemez. Dönemediği zaman namlunuz havaya uçar. İçerideki güç o kadar yüksektir. Ne kadar yükselttiğinizle alakalı olarak boltun var ya, kilit tertibatını bile dağıtabilirsiniz. Yani sadece namluyu patlatmak değil, boltun kilit tertibatını bile patlatmaya yeter o basınç. Haliyle mesela bazı dostlar veya kişiler, kimseler soruyorlar. Efendim işte şu marka, bu marka bolt çıkartacak. Biz bu tüfeği alacağız da daha etkili nasıl kullanabiliriz diye. Bakınız şimdi çok enteresan bir soru bu. Neden? Çünkü alabileceğiniz tüfek ortalama Türkiye şartlarında en rahat bulunan çap. Yani Win 308, 308 Win, 308 Winchester, 7 7.65, 7.62 çarpı 51 milimetre, 7.62 çarpı 51 milimetre bakınız. Makine kimya belki standart NATO tipini sürer, belki farklı güç paketlerini yurt dışından ithal eder ki muhakkak ithal ediyor. 30.06 gibi, yani 7.62 çarpı 64 milim gibi. 7 mm Remington Magnum gibi, yani 7 mm çarpı 64 mm ebat gibi. Win 308'in daha üstündeki güç paketleriyle de karşılaşabilirsiniz. Bunların size sağlayacağı güç o derece yüksektir ki bunlardan daha güçlü bir mühimmata neden ihtiyaç duyarsınız? Dinozor mu avlayacaksınız? Ne yapacaksınız? 2. Amerika kıtasında çeşitli ülkelerde boltlara mühimmat doldurmak için bakınız kullanıcılar firmaların ayrıca satışa sunduğu boş kovanları tedarik edebiliyorlar. Kapsül tedarik edebiliyorlar. O fişeklerin barutlarını ve çekirdeklerini tedarik edebiliyorlar. Ve onlar doldurabiliyorlar. Bu adamların kapsül sökme takma aparatları var. Barut doldurma aparatları var. Sıkıştırma aparatları var. Çekirdek için kovan ağzını daraltmayı sağlayan aparatları var. Barut yerleştiricileri, sıkılaştırıcıları var. Kapama makineleri var. Bu adamların her şeyi var. Bizde öyle imkanlar yok. O malzemeleri bir araya Türkiye'de zaten getiremezsiniz. Başka bir barut kullanmaya kalkarsanız Kapsülü nereden bulacaksınız? Ancak orijinal mermi güçlendirme yoluna gidebilirsiniz. Ama o mühimmat da zaten nasıl bir güç paketiyle üretilmesi gerekiyorsa zaten onunla üretiliyor. Onun üzerine çıkartmaya kalkarsanız işte o başında anlattığım başınıza bazı kazalar gelebilir. Haliyle tüfeğe olabilecekler. Namluda oluşabilecek bombelerden, namlu patlamalarından, namlu artı kilit tertibatı dağılmalarına kadar çeşitli hatalarla, daha doğrusu kazalarla sonuçlanabilir. Kuvvetle muhtemelen öyle de olacaktır. Ve dostlarım, bu fişeklerin içine konulan barut miktarı kesinlikle av tüfeklerinin fişeklerine konulan barut miktarından yüksektir. Üstelik cinsleri de farklıdır. Emin olunuz bir av tüfeğiyle yaşayabileceğiniz kazadan daha büyük ve daha şiddetli bir kaza yaşayabilirsiniz muhtemelen. Hani sorarlar ya internette bazı fotoğraflar yayınlarlar. Efendim işte bu bir Bolt, Amerikan yapımı şöyle bir tüfek, bir bakıyorsun namlusu patlamış, kilidi dağılmış. Nasıl bir şey yapabilir bunu? Yani bunu yapmanın yolu sadece namlunun içine pislik sokup efendim o pislikten namlunun patlamasına neden olmak değildir. Zaten namlunuzun içine pislik girerse namlunuzun patlayacağı kesindir. Ama temiz bir namlu da patlayabilir. Demin size tarif ettiğim şekliyle. Kısacası o sorulan birkaç soruya ise yönelik olarak yaptığım bir videodur. Çok da uzatmayı da istemiyorum açıkçası. Bakınız, yivli tüfeklerinize fişek doldurmaya kalkmayın. Şimdi özellikle yivli tüfeklere fişekler doldurabilmek mühimmat sıkıntısından kaynaklanan durumlarda gerekli olabilir, böyle imkanlar yaratılmalı. Hani evet doğrudur. Amerika'daki standartlarla ve kesin ölçüler insanlara evet verilerek, ama gerekli tüm imkanlara da kavuşmamız lazım. Bu imkanlara da kim bilir ne zaman kavuşuruz dostlarım. Gene hiçbirimiz bu konu hakkında bir bilgiye sahip değiliz. Bu zamanda kullanacağınız mühimmat makine kimya tarafından ithal edilen ve piyasaya sürülen istihkaklı mühimmattır, standart mühimmattır. Yivli tüfeklerinize fişek doldurmaya kalkmayın. Bir, İnsanlara kardeşim ben böyle böyle yapıyorum deyip insanları yanlış yollara sevk etmeyin. Senin tüfeğin bir atış dayanır, 10 atış dayanır, belki 15 atış dayanır ama 20. atışta havaya uçar. Ve hiç kimsenin başına böyle kazalar getirmek gibi bir hakka sahip değilsiniz. Kurtuluş Savaşı'nda işte evlerde bile mühimmat üretildi falan filan fişman. Bakınız, Kurtuluş Savaşı'nda evlerde cephane üretilmedi.
Bazı evler bu işleri bilen, idare edebilen kişiler tarafından imalathaneye dönüştürüldüler. Ve o mühimmatlara kovan, kapsül, barut, çekirdek vardı. Rastgele malzeme kullanmadılar. Ne kullanmaları gerektiğini, ne ölçüde kullanmaları gerektiğini biliyorlardı ve başlarında onları idare eden insanlar da mutlaka vardı. Hiç kimse kafasına göre orduya mühimmat imal etmedi. Etseydi o eski mavzerler de paramparça olurdu kullanıcıların elinde. Kurtuluş Savaşı'nda üretilen mühimmat bile kısacası kontrolsüz değildi. Belli bazı imkanlar yaratılması suretiyle yapıldı. İmkanlar sınırlıydı ama elde olan yapıldı. Ama bu şekilde yapıldı. Rastgele yapılmadı. Sizin hiçbir imkanınız yok. Hiçbir şeye sahip değilsiniz. Malzeme ve teknik imkan anlamında ondan sonra ben bolt tüfek alacağım. Bunun gücünü nasıl yükseltirim? Onun gücünü yükseltemezsin. Ancak tüfeğini patlatırsın. Standart bir fişek bile dolduramazsın. Neyle nasıl dolduracaksın? Kısacası dostlarım, bazı yanlış şeyler planlamayalım. İnsanları yanlış yola sevk etmeyelim. Mühimmatın gücünü arttırmanın yolu sadece mühimmatı ateşlemekte kullandığınız enerjiyi yükseltmektir. Doğrudur. Bu bir kaidedir ve hiç kimse bunu tartışamaz. Yivler ve setlerle kazandığınız imkansa kusursuz dengedir. Yani mermi çekirdeğini burnunun dikine hedefe sevk etmek. Menzilin uzamasının sebebi bu. Yoksa yivlerin setlerin arasında çekirdek dönerken aslında nispi olarak bir güç de kaybediyor. Neden sanıyorsunuz? Eksen hareketini üretiyorsunuz çünkü. O gücü de tüketiyorsunuz. Ama karşılığında kazandığınız o eksende dönme hareketi ve devamlı burnunun dikine uçuş hareketi var ya, hepsinin üzerinde size çok büyük bir fayda sağlıyor. Kusursuz dengeyle. Uzun mesafeye mermi çekirdeğini düşük bir güç kaybıyla havada uçuşta bakınız, dikkat edin. Yolluyorsunuz. Menzil uzun oluyor. Etkili mesafe uzuyor. Başka bir şekilde de bakın size bu şekilde tarif edeyim. Yani yivler ve setler mermi çekirdeğinin gücünü arttırmıyor.
Mermi çekirdeğinin havada uçarken bir başka tarif, daha az güç kaybetmesini sağlıyor. Yani mermi çekirdeğinin üzerindeki enerji daha fazla dayanıyor. Hep anlattığımız şey. Yer çekimine dayanan, hani nispi bir dayanıklılık, hava mukavemetine karşı sağlanan çok yüksek direnç, düşük enerji kaybı uçuşta, uzun menzil ve uzun etkili mesafe. Siz farkında değilsiniz. Neden? Çünkü elinizdeki fişeklerin güçleri o kadar yüksek ki fark etmiyorsunuz bunu. Çünkü o fişeklerin güçleri çok yüksek ve her durumda yeterliler. Tek gereken yivleri setlerin arasından döndürüp kusursuz dengeyle hedefe sevk etmek. İşte bu yüzden piyade tüfeği sektörü, tabanca sektörü ve yivli tüfek sektörü adı üstünde yivli silahtır bunlar. Yivler ve setlerden vazgeçilemiyor. İşte size bu bahsettiğim şeyleri de sadece yivler ve setler sayesinde kavuşuyorsunuz. Kusursuz denge yani. Kusursuz denge. Denge bozuldu mu güç kaybı artıyor, düşme artıyor, menzil kısalıyor, etkili mesafe düşüyor. Evet dostlarım, bu nedenle sorulmuş aslında basit ve pek çok kişinin belki ciddiye bile almayacağı bir sorun yüzünden gerçekten hani artık daha fazla uzatmak istemediğim bir çalışma yapmak durumunda kaldım. Lütfen bu konulara azami özeni dikkati göstermenizi rica ediyorum. Bu videoyu daha fazla bu şekilde uzatmak da istemiyorum. Aynı şekilde devamlı söyleye söyleye tekrarlamak da çok hoş değil. Mühimmatınızın gücüyle oynamayın. 1308 de dahil olmak üzere inanılmaz güçlere sahipsiniz. Bu inanılmaz güçler sizlere yetsin. Dinozor avlamayacaksınız. Gerçekten. Diyerek dostlarım, sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın demek istiyorum. Kazasız belasız günler dilerim ve emin olunuz sizlere bu silah ve balistik konusu o garip şeyleri anlatan insanlar sizlere o şeyleri anlatabilecek kadar çok şey ne yazık ki bilmiyorlar. O gibi şeylerin bu yüzden hani anlatılanlara, öngörülere de sahip çıkmayın. Bunu bu şekilde öğrenin. Doğru olan budur ve hoşça kalın. Kazasız belasız günler dilerim.